Abi bugün Cumhurbaşkanlığı seçiminde Recep Tayyip Erdoğan'la Mansur Yavaş karşı karşıya gelse oyunuzu hangisine kullanırsınız?
Kime veririm ben? Mansur Yavaş'a veririm. Kime vereceğim başka?
Neden abi?
Öyle ya, ne yapalım ya? Dünyanın şeyini biliyorsun da. Bu pahalılığı görüyorsun. Parayı pul oldu. Yapacak bir şey yok.
Eyvallah.
Sistem öyle artık. Ona verdik. Ben ona 3 dönem 4 dönem hep onu şimdiye kadar ona verdik hep oyu.
Hangisine abi?
Şeye, Recep Tayyip Erdoğan'a verdik.
Abi bugün Cumhurbaşkanlığı seçiminde Mansur Yavaş'la Recep Tayyip Erdoğan karşı karşıya gelse oyunuzu hangisine kullanırsınız?
Valla siyaset konusunda fazla bir bilgim yok. Yani bir şey.
Mansur Yavaş'a veririm ben.
Tamam abi. Neden abi?
Ya o da bende kalsın.
Abi bugün Cumhurbaşkanlığı seçiminde Mansur Yavaş'la Recep Tayyip Erdoğan karşı karşıya gelse oyunuzu hangisine kullanırsınız?
Tabii ki Mansur Yavaş'a.
Mansur Yavaş. Neden abi?
Nedeni sormaya gerek yok ki. Cevabı herkes biliyor. O yüzden diyorum.
Abi bugün Cumhurbaşkanlığı seçiminde Mansur Yavaş'la Recep Tayyip Erdoğan karşı karşıya gelse oyunuzu hangisine kullanırsınız?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Neden abi?
Yenilik her zaman iyidir. Deneme yanılma süreci. 20 yıldır tek iktidarla devam ediyoruz. Denemek lazım. Mansur Yavaş da yaptığı projelerle bayağı adından söz ettiriyor. O yüzden Mansur Yavaş'ı seçerim.
Hocam bugün Cumhurbaşkanlığı seçiminde Mansur Yavaş'la Recep Tayyip Erdoğan karşı karşıya gelse oyunuzu hangisine kullanırsınız?
Yani şu anda ona çok kesin olmamakla birlikte karar veremiyoruz çünkü piyasa çok sıkıntılı. Yani bunu devletin içinde olan şeylere, zamlara falan bunu sadece Tayyip Erdoğan'a bağlayamayız. Ama Mansur Yavaş da çok güzel bir insan. Bunu da görmezden gelemeyiz aynı zamanda. Seçim, bu önümüzdeki seçimde muhtemelen Mansur Yavaş aday olacaktır. Çok da kritik bir seçim olur. Yani neticede şu anda bütün her şey Tayyip Erdoğan üzerine kalıyor ama eminim ki öyle değildir. O eminim ki bizim bilmediğimiz devletin içinde, yönetim sisteminde farklı bir şeyler vardır ki bu kadar müdahale edemiyorlar. Çünkü o da istemez vatandaşını. Yani 20 yıl önce böyle bir adam değildi. Çok daha iyiydi. Ama yine de kesin bir şey olarak söylersem bence seçim çok ortada gidecek. Yüksek bir ihtimalle de Mansur Yavaş kazanır diye düşünüyorum.
Abi bugün Cumhurbaşkanlığı seçiminde Mansur Yavaş'la Recep Tayyip Erdoğan karşı karşıya gelsin. Oyunuzu hangisine kullanırsınız?
Recep Tayyip Erdoğan'a vermeyeceğim kesin.
Neden abi?
Yeter daha 20 senedir yeter, sömürüldüğümüz yetiyor yani. Ona vermeyeceğim bir kesin.
Diğer abi Mansur Yavaş.
Ona veririm. Yani şöyle veririm. Yeni bir yüz, yeni bir şey. Gerçi eski siyasetçi ama dürüst bir adam. Tayyip Erdoğan'a göre daha dürüst.
Abi sen Tayyip'in karşısına çık, ben oyumu sana vereyim. Öyle derece yani. Mansur falan hiç fark etmez. Mansur Yavaş cidden iyi bir belediye başkanı. Cumhurbaşkanı olarak da görmek isteriz ama şu an Tayyip'in karşısında kim olursa olsun yapacak başka seçeneğimiz yok yani.
Neden hocam?
O Abi ben sana burada hayat pahalılığını saymaya başlasam sabaha kadar sayarım. Bu kadar.
Şimdi Mansur Yavaş ile Cumhurbaşkanı. Emin ol. Yani ikisi de aynı, fark etmez ama emin ol şu şekilde ben Kılıçdaroğlu'ya veririm. Mansur Yavaş'a veririm ama AK Parti'ye Cumhurbaşkanı hayatta vermem.
Gelse oyunuzu hangisine kullanırsınız?
Kesinlikle Recep Tayyip Erdoğan'a veririz oyumuzu.
Neden abi?
Ya şu anda zaten ekonomik sıkıntı var ama yani 18-20 senedir, 20 sene oldu herhalde Tayyip Erdoğan geleli. Ekonomi son bir senede kötü oldu. 19 seneyi de çöpe atamayız yani, o kadar yaptığı hizmet var. Böyle düşünüyorum. Yani çok hizmet yaptı. Hakkını yiyemeyiz. Son bir senede bir şeyler aksi gidiyor ama zaten adam dış politikadan kendini ön bakamıyor ki ülkenin içine. Biraz insanımız da biraz şey oldu. Bu ekonomik krizde biraz insanımız canavarlaştı yani. Yani her şey, herkes çok birden köşeyi dönme derdinde, birden para kazanma derdinde. Erdoğan'ı destekliyoruz. Arkasında durmak zorundayız. Şimdi nankör de olmamak lazım. Gerçekten bu adamın hakkını yememek lazım. Ha, ama Erdoğan sadece çalışıyor ama arkasındakiler çalışmıyor. Arkasındaki insanlar sanki böyle bir tek Erdoğan her şeye, kimse kimsenin kuyruğuna basmıyor açıkçası Türkiye'de. Yani adam elinden o görevini yapıyor, çok iyi yapıyor, layıkıyla yapıyor. Ama etrafındakiler ve arkasındaki insanlar görevini yapmıyor. Devlet mekanizması, memurlarımız tam çalışmıyor. Burada sorun var. Yani insanımız biraz şey, hani her şeyi Erdoğan'a yıkıyor ama Erdoğan da, hepimiz Erdoğan olmalıyız yani. Bütün vatandaşlar olarak Erdoğan olmalıyız. Şimdi devlet memurları oturuyor, hepsi olmuş 250'şer kilo. Yani çıkın bir çalışın kardeşim, siz de vatan millet hepimizin yani, bir gemideysek hepimiz bir gemideyiz. Memurlar falan. Yani biz de bu memurlara vatandaş biraz ayar oluyor. Çünkü kimse kimsenin kuyruğuna basmıyor. Yani kimse kimsenin çomağına, bir şeyine çomak sokmak istemiyor gibi. Belki de ne bileyim yani, böyle düşünüyorum. Ha şimdi Erdoğan'ın da hakkını yerse insan nankördür yani. Şimdi bu insan milli bir insan, vasıflı bir insan, donanımlı bir insan. Ama arkasında oluşturduğu ekipler ve çevreler biraz, belki biraz şu an sıkıntılı görünüyor olabilir. Evet, öyle bir sıkıntılar olabilir yani. Ha, böyle diyorum.